Barthelemy, Kübalı Barthelemy, Leduan Barthelemy, yenilgisiz boksör Las Vegas'ta Eduardo Ramirez karşısında Meksikalı ile mücadelesine başladı. İki ters kart boksör karşı karşıyalar sevgili izleyiciler. İki solak boksör. Leduan Barthelemy 15 galibiyeti var, yenilgisi yok. Bir beraberliği bulunuyor. O da Eduardo Ramirez'e karşı ve karşısındaki isme. Sol kroşe, sağ kroşe. Ramirez baskı koymaya başladı. Sağ kroşe bir kez daha. Aparkat, bir sağ kroşe. Barthelemy. Barthelemy de sağ kroşe vurdu. Ama ikinci yumruk avuç içiydi. Bir sol kroşe. İsabetli darbeler sürüyor sevgili izleyiciler. Sol kroşe, sağ kroşe. Barthelemy bu yumruklarla inmedi. Bu yumruklarla inmedi. Karşısındaki isim 22 galibiyeti, 9 nakavtı bulunan bir isim. 10.'ya çok yaklaştı. Zil sesi boksörü durduramaz ve kurtaramaz. Sallanıyor. Russell Mora bitirdi. Knockout sevgili izleyiciler. Aman Allah'ım, müthiş bir knockout bu. Kübalı knockout oluyor. Rövanşı knockoutla kaybediyor. Bu sol kroşe 10. Knockout'a sebep oldu. Ama o sinyalleri biz round içinde defalarca gördük sevgili izleyiciler. Çok yakaladı. Hatta kendi kendime diyecektim ki nasıl bir çene varmış bu adamda, bu kadar yumrukla yıkılmıyor diye. İlk yenilgisini tattırdı. Hakem sayarken sırtını döndüğü için hakem orada devam edemeyeceğine karar verdi. Round'un bitmesine 2 saniye kala bitirdi maçı.
The winner by way of technical knockout, Eduardo Zurdito Ramirez.